Selam. Lucifer'ın uzun zamandır beklenen beşinci sezonunun devamı sonunda geldi. Geçtiğimiz sezon finali çok heyecanlı bir yerde bitmişti ve şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi en son kardeşler arasında bir tartışma çıkmıştı ve o sırada Tanrı yeryüzüne inmişti. Chloe ve Lucifer konuşma yapacakları sırada Amenadiel zamanı durdurmuştu. Babaları geldiğinde herkes şaşırsa da Amenadiel sevinmiş, Michael yalakalık yapmaya başlamış, Lucifer ise öfkelenmişti. Geçen sezondan yine bildiğiniz gibi Mazikeen kendisine bir ruh istiyor ve Lucy onu göz ardı ettiğinden Michael ile çalışıyor. Tanrı'nın tek istediği ise torunu Charlie'yi görüp bir aile yemeğinde çocuklarıyla birlikte olmak. Öte yandan dedektif ve Lucy üzerinde çalıştıkları bir davanın Lucy'nin aile hayatıyla paralel ilerlediğini fark ettiklerinden sürekli bir anlam çıkarmaya çalışıyorlar. En sonunda Lucy yemeğe gitmeye de ikna oluyor. Akşam yemeğinde babası ve kardeşleri hakkında dürüstçe ne düşünüyorsa onu söylüyor. Bu tanrı şeytan tartışmasında biz şeytandan yanayız. İzlediğinizde Lucifer'ın tek istediğinin babasından birazcık sevgi olduğunu anlayacaksınız zaten. İşte tam bu sırada bir şeyler yerine oturuyor ve Lucifer babasının sevgiden aciz olduğunu anlıyor. Oğlu olduğundan ve Chloe'ye karşı duygularından emin olmadığından kendisinin de aynı olduğunu düşünüp ona asla seni seviyorum diyemeyeceğini, aksi halde yalan söylemiş olacağını söylüyor. Lucy ve Tanrı aralarındaki gerginliği hafifletmek ve sorunları aşmak için birbirlerine katlanmaya karar veriyorlar. En azından bunu deniyorlar. Bunun sebebi de Chloe ve Linda'nın Tanrı'ya açık açık başarısız bir baba olduğunu söylemeleri ve Lucifer'ın araştırdıkları dosyalardan kendine mesajlar çıkarması. İkisi birden bir şeylerin düzelmesi için çaba gösteriyorlar. İyi bir baba oğul izlenimi vermeye çalışıyor ve eksiklikleri kapatmak için uğraşıyorlar. Tabii bu hemen çözülecek bir şey değil. Öte yandan Tanrı, Lucy'nin yanına her gittiğinde ortamı tam bir müzikale çeviriyor. Sadece oğulları bunun farkına varıyor. En sonunda ise artık rol yapmayı bırakmaları gerektiğini düşünen Lucy gün sonunda babasıyla konuşuyor. En son ise babasının güçlerini kaybettiğini öğreniyoruz. Hakimiyetini kaybeden Tanrı dünya yaşamını daha da iyi deneyimlemek istiyor ve bir günlüğüne güçlerini bir kenara saklayıp insan olarak yaşıyor. Ancak dünya riskleri ve acı konusundaki deneyimsizliği yüzünden başına birçok kez bela açılıyor. Sonradan Lucifer'ın yürüttüğü bir operasyona fark ettirmeden dahil olunca yakayı ele veriyor. Çetenin lideri Tanrı'ya yumruk atıp dudağını patlatınca Lucifer'ın baba aşkı depreşiyor ve en öfkeli haliyle herkesi etkisiz hale getiriyor. Mazikeen de Tanrı'yı öldürmeye çalışırken sonradan vazgeçiyor. Tanrı güçlerini geri aldığında Mazikeen'e bir ruha sahip olabileceği imasında bulunuyor. Ardından Lucy ve Amenadiel'in karşısına alıp artık emekli olmam gerekiyor diyor. Dizinin aralarda tamamen bağımsız bölümlere yer verdiğini bu sezona kadar bildiğinizi düşünerek bu konu hakkında daha sonra yorum yapacağız. O yüzden burada bir bölümü atlıyoruz. Doktor Linda'nın Charlie dışında başka bir çocuğu olduğunu önceki sezondan biliyorsunuzdur. Tabii diğer çocuğunun bundan haberi yok ve Linda ona uzaktan göz kulak oluyor. Yine kızını takip ettiği bir gün kızının girdiği eve giriyor. Ertesi gün ise orada işlenen bir cinayeti üzerine alıyor. Herkes onun yalan söylediğini bildiğinden biraz bastırınca tüm hikayeyi öğreniyorlar. Öte yandan kızı Adriana da gelip ben öldürdüm diye itiraf ediyor.
Bu arada Lucy ve Chloe'nin de araları iyi ve birlikteler. Maze, Linda'ya yardım etmek için aradığı adamın evine girdiğinde dövüştüğü kişinin Havva olduğunu fark ediyor. Maze ile aralarında romantik bir çekim varken Havva gitmişti. Şimdi ise en keyif aldığı zamanın onunla ödül avcılığı yapmak olduğunu fark edip geri gelmiş. Maze bunun için dönmesine bozulsa da onun hocası olmayı kabul ediyor. Ama aslında olay öyle değil. Havva zaten işinde çok iyi. Asıl sebep Maze'i özlemesi. Peşinde oldukları adam ile boğuştukları sırada Havva vuruluyor. Olaylar çözüldüğünde Adriana'nın da işin içinde olduğunu öğreniyorlar ama biri daha var. Adamı öldüren ve suçu Adriana'nın üstünde kalmasını sağlayan onun sevgilisi. Onu da yakalayıp her şeyi yoluna koyuyorlar. Havva hastanede, durumu iyi ve Maze ile resmi olarak birlikteler. Maşallah dediğimiz yaşamıyor. Hemen sonrasında Maze, Havva'ya annesinin ölümsüzlüğünü barındıran yüzüğünü veriyor ve ancak Havva ölümsüzlük istemediğini, aksi halde hayatın bir anlamı kalmayacağını söylüyor. Maze ise seni yeniden kaybetmenin korkusuyla başa çıkamam diyerek ayrılıyor. Adriana akşam Linda'nın evine geliyor ve birbirlerine her şeyi itiraf ediyorlar. Linda'ya karşı bir nefreti yok. Tanrı'nın emeklilik konusu tüm meleklere yayılınca herkes toplanıyor. Herkes Tanrı'dan halife olarak Amenadiel'i seçmesini beklerken Amenadiel Lucifer'ı destekliyor. Bu fikir ayrılığı düşmüş olana, yani Lucifer'a karşı bayağı bir tepki getiriyor. Lucifer ise babası için bir emeklilik planı hazırlıyor ama onun asıl istediği şeyi hep göz ardı ediyor. Tanrı olmaya kafayı takan Lucifer, Maze ile bir anlaşma yapıyor. Eğer Tanrı olursa Maze cehennemin kraliçesi olacak. Onun korkusu ise artık bir ruha sahip olduğundan dolayı cehenneme giderse ona da işkence edilecek. Ama kraliçesi olursa her şeyi kontrol edebilecek. Yine çözdüğü vakalardan da yararlanarak Tanrı'nın asıl istediği şeyi fark ediyor. Cebrail ile konuşup bir kereliğine de olsa Charlotte ve Tanrı'yı bir araya getiriyor. Bunun sonunda Tanrı Lucifer'a onu sevdiğini ve artık gitmesi gerektiğini söyleyerek Tanrı seçme olayını kendi aralarına bırakıyor. Bu arada Tanrı'nın güçlerinin kontrolünü kaybetme durumu tamamen Michael'ın kafa karıştırmaları sayesinde olduğunu da öğreniyoruz. Daha önceki sezonlarda hatırlarsanız Azrail'in bıçağı Charlotte'un yani yaratılış tanrıçasının evrenine gönderilmişti. Cebrail, Lucifer'ın isteğini gerçekleştirirken aynı zamanda Michael'ın isteğini de gerçekleştirip bıçağı dünyaya geri getiriyor. Chloe, Lucifer artık Tanrı olduğunda dünyanın daha güzel bir yer olacağını düşünerek dedektif olmayacağını ve işten ayrılacağını ilan ediyor. Son bir dosya üzerinde çalışırken insanüstü güçlere sahip bir suçluyla karşılaşınca işler çığırından çıkıyor. Mezardaki cesetlerden değerli eşyaları çalan ve bunları satan birinin peşindeler. Aynı zamanda bunu yapan kişi mezar sahibinin yakınlarını da öldürüyor. Bu sırada Dan soruşturmak için gittiği evden geri dönerken ev sahibi kadının zor durumda olduğunu anlayıp yardım çağırdığı sırada yakalanıyor. Dan'in yakalanmasının ardından herkes bir yandan onu arayıp kurtarmaya çalışırken Dan vuruluyor. Chloe'nin onu bulduğu sırada ise ölüyor. beş sezondur her türlü hareketine alıştığımız adamı baya baya öldürdüler. Hastanede yapılacak bir şey kalmayınca herkes mahvoluyor. En çok da Trixie. Lucifer ve Chloe'nin arası Lucifer'ın tanrı olmak istemesinin altında yatan gerçeği öğrenmesi yüzünden açılıyor. Cenazede ise Maze, Dan'i öldürenleri bulunca Lucy ile ikisi adamları öldürüyor. Dan'in ölümünden asıl sorumlu olan ise Michael.
Çünkü daha önce Lucy'nin parçaları birleştirerek oluşturduğu kılıcı yeniden yapmak istiyor. Yarışı kazanmayı değil, savaşı kazanmayı hedefliyor. Bu arada Dan ise cennette değil, yaşadığı suçluluk duygusu yüzünden cehennemde. Lucifer kardeşlerini ona destek olmaları için ikna etmeye çalışıyor. Ancak Michael birçoğunu kendi tarafına çekmeyi başarmış. Lucy'nin özelliği onların arzularını ortaya çıkarmakken Michael'ınki korkularını ortaya çıkarmak. Asıl savaş Lucifer'ı destekleyen Remuel'in Michael tarafından öldürülmesiyle başlıyor. Birkaç gün sonra yapılacak oylama öncesi Michael Lucy'ye Chloe'nin cehenneme gitmesini istediği için Dan'i öldürdüğünü söylüyor. Böylece Chloe suçluluk duygusu yüzünden cehennemde kalacak ve Lucy biricik aşkı için cennette kalmayı değil cehennemin başına geçmeyi isteyecekti. İşler tam tersi gidiyor ve Lucifer ve diğerleri bir plan yaparak savaşa dahil oluyorlar. Ancak Michael'ın bu güçlü takımına karşı bir şeyler yapamıyorlar. Lucifer Azrail'i gördüğü anda onlara yardım edeceğini düşünüyor ama o Chloe için geliyor. Michael Chloe'yi öldürüyor. Burada hepimiz ilk bir yıkıldık ama durun. Chloe'nin son sözleri yüzünden Lucy onu cennete gittiğini biliyor ve onu geri getirmek için cennete gidiyor. Cennetten sürüldüğü için oraya giderse yanacağını bildiği halde devam ediyor ama Maze'in annesine ait olan ölümsüzlük yüzüğü sayesinde bir şey olmuyor. Tabii bunun da kısa süreli bir etkisi var. Chloe cennette babasıyla otururken böyle bahsedince aklımıza Hasan Mezarcı'nın bir gün Allah'la yürüyoruz dediği video geldi ama neyse. Lucifer gelip kendini feda ederek onu kurtarıyor. Chloe geri döndüğünde elinde Amenadiel'in kolyesi olduğundan çok daha güçlü. Michael'ı öldüreceği sırada bir şekilde Lucifer geliyor. Cennetten geri dönmesine tanıklık ettikleri için savaş duruyor ve iblislerle melekler önünde diz çöküyor. Lucy, Michael'ın kanatlarını kesiyor ve Tanrı olduğunda bu sezonda bitmiş oluyor. Şimdi gelelim genel olarak ne düşündüğümüze. beş sezondur Lucifer ve gitgellerini, Chloe ile ayrılıp barışmalarını ve babasının kontrolündeki hayatına karşı çıkışını izliyoruz. Ancak bu sezonun devamında Lucifer'ın gerçekten de sevgiye aç, haylaz bir çocuk olduğunu da gördük. Babasıyla arasında olan bitenleri çok çabuk sindirmesi de buna güzel bir örnekti. Tanrı'nın tam bir Türk babası olmasının yanında aşırı insansı olması bir miktar saçmaydı. Yani her şeyi gören, duyan, bilen Tanrı olacakları nasıl bilemiyor veya dünya yaşamı hakkında nasıl hiçbir bilgisi yok gibi sorular cevapsız kaldı. Bu sezon Tanrı şeytan arasındaki anlaşmazlıkta şeytanın gerçekten masum olduğunu da görmüş olduk. Bu video sonunda çarpılmazsak iyiyiz. Dördüncü bölüm gibi hikayesel olarak bir şey katmayan bölümlere daha önce de şahit olmuştuk. Dan'in ölümü bizi üzdü. Maze'in bir ruha sahip olup pişman olması, Kabil'in ölümlülük isteyip kavuştuktan sonra pişman olup tekrar ölümsüz olmak istemesiyle birebir aynıydı. Her suç dosyası Lucifer'ın farkındalığa erişmesini sağlayan mesajlar içeriyordu. Bunu ilk başlarda Tanrı'nın bir oyunu sandık ama sonradan kendisi gittiğinde de bir şey değişmedi. Tanrı'nın genelde altı gün mesai sonrası dinlenirim göndermeleri çok güzeldi. Cennette fena değilmiş yalnız. Lucifer'ın beşinci sezonunun ikinci kısmı sezonun ilk kısmından kat ve kat daha güzeldi. Beklediğimize değdi ve daha çok melek gördük. Bazen tek farkları kanatlarının olması gibi hissettirseler de birçok şeyi güzel bağladılar. Lucy'nin cennetten sağ salim dönmüş olması belki de Tanrı'nın onu halife olarak çoktan seçmiş olduğundandır, bilemiyoruz. Gözden kaçan bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.